Dünya 9-17 yaş grupları Hızlı ve Yıldırım Satranç Şampiyonası Antalya'da başladı. Turnuvaya 34 ülkeden 312 sporcu katılıyor. Türkiye'yi milli takımdan 60 sporcu temsil ediyor.
Satranç dünyasının kalbi Antalya'da atıyor. Dünya 9 ve 17 yaş altı Hızlı ve Yıldırım Satranç Şampiyonası Kundu Turizm Bölgesi'nde bir otelde düzenleniyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın destek verdiği turnuvaya 17 yaş altındaki büyük ustalar da katılıyor. Uluslararası platformda puan kazanma olanağı sağlayan şampiyonaya 34 ülkeden katılım var.
I think it's going to be a really nice event here for all the kids in Thailand.
Çok keyifli, güzel bir turnuva olacağını düşünüyorum.
This is very good number, 34 countries altogether, more than 300 players.
34 ülkeden 300'den fazla sporcu katılıyor. Özellikle Türkiye'nin yıldız oyuncuları Yağız Kaan Erdoğmuş ve Ediz Gürel'in oynayacak olması turnuvaya özel bir anlam katıyor.
There are some new stars, and then
Milli takımdan 60 sporcu turnuvada Türkiye'yi temsil ediyor.
İlk tur gerçekten heyecanlıydı. Kazanmaya başardım. İlk önce hedefim olimpiyat takımına girmek ve büyük usta olmak.
Rusya ve Ukrayna topraklarında savaş devam etse de bu ülkelerden gelen sporcular da turnuvada mücadele ediyor.
12 yaşındayım. Moskova'dan geldim. Antalya'ya ikinci kez geliyorum. Burayı çok seviyorum. İnsanları çok iyi.
Turnuvaya Ukrayna'dan katılıyorum. Antalya'yı çok beğendim. Bu turnuvada dereceye girmeyi hedefliyorum.
Burada hiç kimse savaş istemez. Buradaki çocuklar beraber yemek yiyorlar, beraber yarışıyorlar, beraber gülüp eğleniyorlar. Turnuva dışında da zaman geçiriyorlar. Güzel ülkemizin buna ev sahipliği yapıyor olması çok gurur verici bir şey.
Turnuva 20 Aralık Cumartesi günü final müsabakalarıyla son bulacak.